Her zaman kurallara uymayanlar da oyunu kaybeder mi? Ben kaybettim. Peki en yakın arkadaşınızı gerçekten tanıyor musunuz?
Katil içimizden biri. Bunu içimizden biri yaptı. Müdür müdürdür onlara göre. Biri gider, biri gelir. Ben yeni okul müdürünüz. Yeni öğrenciler gelmiş.
Yeni okul, yeni insanlar. Üçümüz de gerçekten hazır mıydık buna?
Okulumuza hoş geldiniz. <laughs> Burası okul değil. Cehennemin tam dibi.